Neden ben? Niye ben? Başımıza bir sıkıntı, bir musibet, bir buhran, üzüntü veren, stres veren herhangi bir durum geldiğinde neden ben, niye ben dediğimizde esasında birkaç önemli noktayı kaçırıyoruz. Mesela Yusuf Aleyhisselam hiç babasından, kardeşlerinden, en yakınlarından uzak kalmasına rağmen neden ben dedi mi? İftiralara maruz kalıp hapislerde yaşarken neden ben dedi mi? Nuh Aleyhisselam yılmadan, usanmadan 950 yıl, dile kolay 950 yıl insanlara tebliğ etti. Yahu bu saçma sapan ritüelleri, insanlara tapmayı, putlara tapmayı bırakın dedi. 950 sene anlatamadı, anlamadılar adamı. Musa Aleyhisselam o kadar güzellikler, ihsanlar verdi Allah'ın izni inayetiyle toplumuna, kavmine. Ama bir Tur Dağı'na çıktı, bir geldi gördü ki Samiri ve avaneleri bir buzağa tapıyorlar. Hatta daha da ileri gittiler. Sen ve Rabbin gitsin savaşsın dediler. Biz burada oturacağız dediler. Eyüp Aleyhisselam hiç dedi mi? Ya bu hastalık, bu sıkıntı benim üzerime niye geliyor? Hatta dua etmekten bile çekindi. Dua edersem belki sıkıntımı arz edersem şikayetçi olma gafletine düşerim diye. Ama bugün başımıza bir sıkıntı geldiği zaman bazı iblis ve yoldaşları ne der? Hak ettin. Bugün bu inisiyeler, büyük kutlu şahıslar burada olsaydı zannediyorum, zannetmekle kalmayacağım, eminim. Evet, toplum tarafından yine aynı şekilde dışlanır, yine aynı şekilde ihanete uğrarlardı. Neden mi? Çünkü bu insanlar kalabalığın gafletine düşmezlerdi. Kalabalığın, kuru kalabalığın, sürünün peşinde giden gafleti yakalayamazlardı. Onlar onurlu ve gururlu bir yalnızlığın öncüsü olurlardı. Selametle.